Merhaba, mutlu günler. Aleyna ile Sahadayız'a hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz Almanya'nın en başarılı ve özel kulüplerinden birisi olan Borussia Dortmund. Kulüp ilk olarak 1909 yılında Almanya'nın Ruhr bölgesinde bulunan Dortmund'da kuruluyor. Aslında ilk olarak renkleri mavi ve beyazdı. Fakat 1913'te ülkenin Futbol Federasyonu'nun kurulmasıyla beraber renklerini hepimizin bildiği sarı ve siyaha çevirdiler. Bu kulüp maçlarını Almanya'nın en büyük stadyumu olan Signal Iduna Park'ta oynuyor. Aslında bir Alman kulübüne göre oldukça duygusal da bir sloganları var. Gerçek aşk, yani Almanca Echte Liebe takımın sloganı. Kulübün kuruluşuna baktığımız zaman ilk olarak bir kilisenin sponsorluğunda kurulan küçük bir kulüptü. İsimleri ise Catholic Holy Trinity'ydi. Bu küçük kulüpten bazı genç futbolcular ayrılıyor ve yerel bir barda buluşarak Borussia Dortmund kulübünü kuruyorlar. Zaten kulübün ismi de aslında bu olaya bir atıf yapıyor. Çünkü Borussia aslında Borussia biralarının üretildiği fabrikanın adı. Aslında tarihsel olarak baktığımızda da çok önemli bir bölge. Çünkü uzun yıllar Prusya egemenliğinde kalmış bir bölgede kuruldu bu kulüp. Zaten Borussia kelimesi de Latince Prusya anlamına geliyor. Ruhr bölgesi çok önemli demiştim. Sadece Prusya egemenliğinden dolayı da değil, aynı zamanda bir maden bölgesi. Kömür çıkarılan bir bölge, işçilerin çok yoğun yaşadığı bir bölge ve dolayısıyla Borussia Dortmund'un karakterini şekillendiren çok önemli bir bölge. Madencilerin, işçilerin kulübü demiştim ve zaten kulübün renklerinden de bunu anlıyoruz. Kulübün siyah rengi kömürün siyahına atıf yapıyor. Sarı renk ise az önce bahsettiğim gibi tabii ki biranın sarısı. Borussia Dortmund Almanya'nın maddi olarak en büyük ikinci büyük kulübü konumunda. Tabii ki birinci kulüp kim sizler de tahmin edeceksinizdir. 2011-2012 sezonunda yapılan bir araştırmaya göre Borussia Dortmund kulübü dünyada en çok taraftar ortalamasına sahip olan kulüp konumunda. Tabii çok güzel şeylerden bahsettik, kulübün başarılarından bahsettik ama tabii ki bu kulübün de büyük yenilgileri ve hezimetleri var. Borussia Dortmund tarihin, bu Bundesliga tarihinin en ağır yenilgisini alan takım konumunda. 1975 yılında Mönchengladbach'a 12-0 yeniliyor Borussia Dortmund. Ve takımın kendisinden bahsettik, biraz da ezeli rakiplerine bakalım. Çünkü ezeli rakipler bir takımın tarihini ve kültürünü anlamanın en iyi yollarından birisidir. Çünkü sadece aynı bölgede yaşadıkları, aynı bölgede bulundukları için bu rekabet olmaz aslında. Onun tarihi bir bağlamı vardır. O bağlama bakalım şimdi. Borussia Dortmund kulübünün ezeli rakibi aynı bölgede bulunan Schalke 04. Aslında birbirlerine çok benziyorlar.
Bölgenin insanları birbirine çok benziyor. Yaşayış tarzları, kültürleri aynı. İkisi de bir maden şehrinde bulunuyor. Maden işçileri çalışıyor. İkisi de aynı dönemde Nazi hakimiyetine karşı baş kaldıran takımlar. Bu hakimiyete, baskıya karşı direnen, mücadele eden takımlar. Fakat gelin görün ki birbirlerinden ölesiye nefret ediyor iki takım da. Taraftarları adeta birbirlerini öldürmek istiyor gerçekten. Şimdi bakalım bu kulübün tarihinde yaşanan bazı olaylara. 1969 senesinde oynanan bir derbi karşılaşmasında. İlk başta her şey çok güzel giderken Schalke 04 takımı 1-0 öne geçiyor. Bu öne geçmeyle beraber birden taraftarlar kızışıyor ve sahaya atlıyorlar. Polis ilk başta bu taraftarlara müdahale ediyor, etmeye çalışıyor. Fakat taraftarları bir türlü yatıştıramayınca sahaya Alman çoban köpeklerini salıyor. Ve bu daha da büyük bir hata aslında çünkü işler daha da karışıyor. Bu köpekler Schalke'li oyuncuların ikisini yaralıyor, ciddi bir şekilde ısırıyor ve çok olaylar karışıyor. Düşmanlık daha da artıyor. Tabii ki sonrasında Borussia Dortmund kulübü bu yaşananların ardından Schalke takımından özür diliyor ama bu özür kabul edilmemiş olacak ki bir yıl sonra yani 1970 yılında iki takım tekrar karşı karşıya geliyor ve bu karşılaşma öncesinde Schalke takımı sahaya hayvanat bahçesinden getirilen aslanlarla çıkıyor. Bu hem bir yıl önce yaşanan olaya bir atıf hem de karşı takıma gözdağı veriyorlar. Ve bir diğer rakibi, ezeli rakip demeyeceğim çünkü aslında ezeli rakip dediğimiz zaman bir kültür bağlamı var, bir neden ezeli olduklarının bir bağlamı var. Ama burada baktığımız zaman diğer rakibi Bayern Münih'te bu tarihsel olayı pek fazla göremiyoruz. Dünya çapında iki takım çok popüler. Borussia Dortmund dediğimiz zaman karşı takım olarak genelde dünyada hemen Bayern Münih adı alınır. Aslında çok ciddi bir rekabet yok. Sadece başarı olarak baktığımız zaman iki takımın mücadelesini görüyoruz. Evet, futbol tarihine baktığımız zaman madenci ve işçi kulüpleri aslında her zaman biraz daha özel kulüplerdir. Zaten taraftarlarıyla aralarındaki ilişki de diğer kulüplerden bir tık farklıdır. Biraz daha farklı duygular hakimdir. Borussia Dortmund da bu özel kulüplerden bir tanesiydi. Bu hafta sizlere onu anlattık, onları anlattık. Onların hikayesinden bahsettik. Önümüzdeki hafta başka bir kulüple, başka bir futbol hikayesiyle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.